Psikolojide en sevdiğiniz renk sadece bir tarz meselesi değildir. O bir yol haritasıdır. Sadece neyi sevdiğiniz değil, neye ihtiyaç duyduğunuzdur. Yeşili mi seviyorsunuz? Muhtemelen siz, herkes dağılırken sakinliğini koruyan o metanetli kişisiniz. Kaosu kovalamazsınız, istikrarı arzularsınız. Soğuk değilsiniz, siz duygusal bir çıpasınız. Pembeye mi çekiliyorsunuz? Dünyayı çoğundan daha fazla hissedersiniz. Gün batımlarında ağlar, ayla konuşur ve her şeyi anlamlandırmak için yazarsınız. Naziksinizdir ama bunu zayıflıkla karıştırmayın. Siz sessizce hayatta kalmış birisiniz. Griyi mi tercih ediyorsunuz? Bu bir kayıtsızlık değil, bir korunmadır. Yüksekleri de, çöküşleri de yaşadınız ve şimdi huzur istiyorsunuz. Sessizlik istiyorsunuz. Ortada kalıyorsunuz çünkü uçlarda yaşamak çok fazla acı vermiştir. Mor mu? Siz katmanlar halinde yaşarsınız. Her şeyi derinden, sessizce hissedersiniz. Boş sohbetler için değil, ruh sohbetleri için yaratılmışsınız. Başkalarının kaçırdığı güzellikleri görürsünüz. Peki ya kahverengi? Bu köklü bir sevgidir. Gösteriş yapmazsınız, buna ihtiyacınız da yoktur. Kelimelerle değil, eylemlerle seversiniz. Küçük ayrıntıları fark edersiniz çünkü sizin için onlar asla küçük değildir. Eğer bu size biraz fazla tanıdık geldiyse sorun değil. Siz fazla değilsiniz, sadece nadiren anlaşıldınız. Ama işte buradasınız.